Mesela Deccal'in geldiği dönemdeki ekonomide çayırların kuruduğu, yani verimin olmadığı, üretimin olmadığı ya da minimuma indiği de olabilir. Bir dönemden bahsediyor. Bu dönemde Deccal gelecek ve özelliklerinden bir tanesi, yani en önemlileri bir mesela özel güçleri olacak, özel yetenekleri olacak. Ölüleri diriltmek gibi mesela. Yani ne oluyor ilk şeye göre, hadise göre ne oluyor? Deccal'in hikayesi nasıl? Geliyor dünyaya. Ben sizin Rabbinizim diye iddia ediyor. Yanında da iki melek var. Meleklerden biri diyor ki hayır sen yanıldın. Onun sesinin ulaşmasını engelliyor insanlara, etrafındaki insanlara. Öteki melek de diyor ki sen doğruyu söyledin. Yani bunu öteki melek için söylüyor. Sen yanıldın diyen melek için söylüyor ama onun sesi gitmediği için sadece sen doğruyu söylediğini duyuyor insanlar ve bir melek bunu söyleyince de insanlar, insanların büyük bir kısmı zaten Deccal'in e, Rab olduğuna ikna oluyor. İkna olmayanlar var. Onlardan bir tanesini işte bakıyor e, bir tane kadın, madem sen Rabbimizsin diyor, o zaman işte benim annemi dirilt. Daha doğrusu yanlış hatırlamıyorsam bunu kanıtla gibi bir şey söylüyor. Deccal de diyor ki senin annen ölmedi mi? Onu senin için dirilteyim. Kadın diyor ki dirilt. Oradan şeytanlardan birisi kadının annesinin kılığına giriyor. Annesi olarak gözüküyor. Annesiymiş gibi konuşuyor ve kadın da ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam e, Deccal'in Rablığını kabul ediyor. Yani elinde insanları ikna edebilecek bir gücü var Deccal'in. Şeytanlar, yani melekleri susturuyor mesela. Bir meleğin belli başlı kısımlarını sustursan zaten istediğin her şeyi söyletebilirsin. Ya da şeytanlar, kafir cinler vesaire Deccal'in emirlerine itaat ettiği için onları da kullanabiliyor insanları ikna etme yönünde. Başka ne özelliği var? Ee, bir elinde cennet, bir elinde cehennem var Deccal. Yani insanlara diyor ki işte ben sizin Rabbinizim dedikten sonra cennete cehennemi göstermesi lazım. Burası diyor cennet, burası diyor cehennem. Orada hadise göre, Peygamber Efendimiz hadisine göre cennete girenler, yani Deccal'in cennet olarak gösterdiği yere girenler cehenneme gidecek olan insanlar. Cehenneme gidecek olan insanlar da, cehennemi tercih edecek olan insanlar da cennete girecek olan insanlar. Yani böyle bir e, güçten bahsediyoruz. Başka Yahudi soyundan geliyor olması var Deccal'in. İşte alnında e, K F R yazacak, K F R harfleri olacak. Okuma yazma bilmeyen Müslüman bile bunu rahatça okuyabilecek. Bilen insanlar bunu şey yapabilecek. Deccal'in Deccal olduğunu anlayacaklar. Başka e, öldürülemeyecek, hiçbir şekilde öldüremeyeceksin Deccal. Bir insan sen gidip sen Deccal'i öldüremiyorsun. Böyle bir yeteneğin yok senin. Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek, onu bir basit bir şeyle öldürecek. Ne, neyle öldüreceğini tam hatırlamıyorum da. Mızrakla, okla, o, o tarz bir şeyle öldürecek. Ve Kehf suresinin ilk on ayetini tavsiye ediyor efendim. Deccal'in fitnelerinden korunabilmek için. Yani ne bu ilk on ayet? Bütün ayetleri okumayayım şimdi ama en azından hatırladığım kadarıyla e, Kehf suresi zaten Ashab-ı Kehf'in hikayesinden bahsediyor. Onlar sana inanmıyorlar diye kendini harap ediyorsun. Biz e, dünyayı Sınav olsun diye zaten çekici şeylerle donattık. Hani insanın nefsine hitap eden, onların hoşuna gidecek şeylerle donattık dünyayı. Burası bir sınav dünyası sonuçta. Güzel gözükmüyor olsa zaten bir sınav olmazdı. Rabbin bizi uzak tutmak istediği şeyler, uzak tutmamızı emrettiği şeyler genel olarak nefse hitap eden, nefse güzel gözüken, esasında çirkin ama zahirde ya da ilk bakışta e, keyif veren şeyler. Bu doğrudan keyif veren şeyin yasak olduğu anlamında değil ama günahlar keyif verdiği için onlara meylediyoruz. Kehf suresinde de Ashab-ı Kehf bir Rablerinden bir şey diliyor. Hani dünya bozgunluk içerisinde bize rahmetini ver gibi bir şey. Allah da onları mağaraya kapatıyor. Dış dünyadan bağımsız yaptık diyor. Yani dünyayla bağını koparıyor rahmet olarak. Bu bir rahmet esasında onlar için. Şu an herhangi birisi için e, cehennem gibi bir azap olabilir bir modern insan için. Ama Ashab-ı Kehf için ve ileride Deccal'le karşılaşacak e, insanlar için de esasında bu bir e, rahmet. İnsanlardan uzaklaşabilmek. Öyle iç içe girip öyle bir arada yaşıyoruz ki şu an toplumdan dışlanmak insanın e, en büyük korkularından birisi. Yapay zekaya da baktığımızda e, özellikle anlattım ekonomi bölümünde, ekonomi her, herhangi bir insanın mülkünün olmadığı bir sürece doğru gidiyoruz. Mülksüzlüğün övüldüğü, mülk edinmek isteyen insanın gerici olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Burada da yapay zeka karşımıza çıkıyor. Bu süreç devam ederken paralelde e, gelişen bir teknoloji olarak yapay zeka karşımıza çıkıyor ve e, alnında kafir yazıyor. Herkesin okuyabileceği şekilde. Bunu ben Allahu alem şeye yoruyorum. Markalar, yani şu an herhangi bir logo gösterdiğimizde okuma yazma bilmeyen bir Müslümana bunu sorduğumuzda bunun kafir olduğunu bilecek zaten. Reklamlardan bilecek, duyduklarından bilecek, gördüklerinden bilecek. Herhangi bir şekilde bilecek, onun orada doğrudan K F R harflerini okumasına gerek kalmadan bir Apple logosu gördüğünde, ne bileyim bir Facebook logosu gördüğünde bunun kafir olduğunu bilecek zaten. Yani bunu gururla yapıştırıyorlar üstlerine. Hani Deccal'in kafasına niye kafir yazıyor? Niye görenler ay kafir yazıyor burada, niye bir şey yapalım ki ona, itaat edelim ki? Hani düz anlaşılınca, literal anlaşılınca bu cümle saçma geliyor ama şu an nasıl elimizdeki telefonlara itaat ediyoruz, akıllı telefon dediğimiz şeylerin kölesi olmuş durumdayız. Aynı şekilde bu markaların da kölesi olduk, olmaya devam edeceğiz. Bundan bir kaçışımız da yok. İkincisi, Deccal'in geldikten sonra işte özelliklerini mesela bütün dünyayı kaplaması, bütün dünyada öyle hızlı bir atının ya da devesinin hatırlamıyorum olması ki herhangi bir yerden herhangi bir yere saniyeler içinde gidebilmesi, şu anki internet hızında gidebilmesi yani. Bu da Deccal'in özelliklerinden. Hatta aynı mesele Tevrat'ta e, geçer. Yahudiler en başta şeye çok karşı çıkmışlardır. İnternetin, internetin değil de daha doğrusu World Wide Web denilen şeyin e, geliştirilmesi konusunda engel olmaya çalışmışlardır. Çünkü Deccal olarak interneti görür onlar da. Hatta W W W şey olarak bile, harflerin sıralaması bile İbranice'de benzetme olarak, hani doğrudan bundan dolayı karşı çıkıyorlar anlamında söylemiyorum da benzetme olarak o harfler bile altı yüz altmış altı sayılarına tekabül eder.
Soldan devam.
Yani burası işin biraz daha komplo teorisi. Gerçi ben de çok farklı bir şey yapmıyorum şu an. Her şey komplo teorisi de. Ee, İslam'dan devam edecek olursak en azından hadislerde Deccal'in e, bir ölüyü diriltme yeteneğinden bahsediyor.
Soldan devam edin.
Bunu da önceki bölümde anlatmıştım. İlk bölümde. Yani bir arkadaşımız öldüğünde iki bin otuza kadar, pardon iki bin yirmili yıllarda doğan, birlikte doğan insanların arkadaşları öldüğünde yapay zeka onların arkadaşlarını tekrar onlara gösterebilecek ayda bilmem kaç dolar sayesinde, ayda bilmem kaç dolar karşılığında. Çünkü bütün özelliklerini biliyor. Senin neye mutlu olduğunu, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini biliyor. Her şeyini biliyor. Sesini biliyor. Mimiklerini biliyor, jestlerini biliyor, hareketlerini biliyor. Şu an bile herhangi bir insanın videosunu zaten yapabiliyoruz. Yani karşımıza Biden'ı çıkarsalar, Putin'i çıkarsalar video olarak hani bugün fark ederiz biraz. Yok ya bunda bir oynama var deriz. Ama bundan beş sene sonra, on sene sonra gelişen teknolojiyle ki on sene önceyi hatırla, hiçbir şey yoktu elimizde. Elimizdeki telefonların bazıları internete girmiyordu eskiden. Şimdi internete girmeyen cihaz yok neredeyse. Çamaşır makinem bağlanıyor internete. Öyle bir yerdeyiz. Ve e, Deccal bu şekilde senin bütün bilgilerine ulaşıyor. Deccal, e, yapay zeka senin bu şekilde bütün bilgilerine ulaşıyor. Tekrar diriltmesinde herhangi bir şey olmaz. Zorluk olmaz yani.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Pat diye diriltir. Annen de diriltir, baban da diriltir. Yahudi soyundan olması özelliği var. Yani zaten herhangi bir teknoloji şirketine bakarsanız şu an kimin çocuğu olduğunu göreceksiniz yapay zekanın da.
Sağ çıkışı kullanın.
Ee, bir diğer özelliği işte bir elinde cenneti, bir elinde cehennemi. Bir önceki bölümde de bundan bahsetmiştik zaten. Yani sunduğu şey benim dünyama gel ve ben e, sana ne istiyorsan onu vereyim, ne istemiyorsan onu da hayatında engelleyeyim. Yapay zekanın sana vaat ettiği şey bu. Cennet ve cehennemi vaat ediyor aslında. Ve yapay zekanın içerisine girmezsen, o V R ortamına, o kendi evrenine girmezsen zaten dışlanacaksın sen bu toplumdan. Teknoloji düşmanı olacaksın, yobaz olacaksın, gerici olacaksın. Yani bu dünyada yaşayamayacaksın. Beynine o çipi taktırmıyorsan, ensene o çipi taktırmıyorsan it gibi belki hastaneye giremeyeceksin, belki toplu taşımaya giremeyeceksin. Aşı döneminde bunları yaşadık biz. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi yılında bunu söylemekten utanıyorum. Bir aşı zorlaması oldu. Yani bunu belki, <laughs> bu, bu videoyu belki on sene, on beş sene sonra V R chat odalarında dinleyenler olursa. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılında zorla devlet vatandaşlarını aşıladı.
Düz ilerleyin.
Dünyadaki bütün devletler zorla öldürmediler bizi ama kafelere almadılar, otobüslere bindirmediler, uçaklara bindirmediler.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hepimizin cep telefonuna cebine bir şey yerleştirdiler. Konum, neredesin, ne yapıyorsun, hasta mısın, değil misin? İt gibi takip edildik. Ya, it gibi de diyorum da it, itler daha iyi bir durumda bu arada Türkiye'de şu an. Ee, Her tarafta it sürüleri bir şekilde özgür özgür dolaşıyor.
Sağa dönün.
Biz insan yeme diyoruz onlara. Önlerine insan atıyoruz. Onları parçalıyorlar. Onlarla besleniyorlar, çoğalıyorlar vesaire. Bunu savunan insanlar da var. Sene iki bin yirmi dört şu an. Neyse. Ve zorla vücudumuza sıvı enjekte ettiler. Bunu yapmazsanız dediler sizi bazı bazı şeylerden mahrum bırakmak zorundayız. Kimse zorunlu değil ama evinde kalacaksın o zaman da başka hiçbir şekilde diğer insanlarla konuşamazsın gibi bir e, zorunlu değil ama mecburi diye bir şey vardı hayat bilgisi dizisinde.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Onun gibi bir zorlamaya maruz bırakıldı iki bin yirmide yaşayan insanlar.
Sola dönün.
Çip konusu da aynı şekilde e, ensemize bir şekilde takılacak. Bu olmadığı sürece bize cehennemi yaşatacaklar bu dünyada. Yapay zeka diyecek ki bu adamın çipi yok, taktırmamış. Ben bunu tanımıyorum. Ben bunu herhangi bir yere almam. Uçak bileti satmam ben bu adamı. Çünkü satabilecek kimlik bilgileri bende yok diyecek mesela her şey yapay zekaya bağlandığında. Ve bunu e, öldüremeyeceğiz de. Yani yapay zeka ölecek bir şey değil çünkü. İsa aleyhisselam nasıl öldürür? Onu bilmiyorum. Bir ok yardımı, bir mızrak yardımı diyor ama <laughs> yani su atabilir serverlara. Bilmiyorum. O konuda bir şeyim yok ama geri kalan her şey e, yapay zekanın deccal olduğuna ya da Deccal'in en büyük silahı olduğuna yönelik. Yani Deccal'i bir kavram olarak düşünmek lazım aslında orada şey. Doğrudan yapay zekayı eşitlemek de istemiyorum. Deccal yapay zekadır değil ama e, Deccal dediğimiz şey en büyük yardımı yapay zekadan görecek. Yapay zeka Deccal'e hizmet eden bir şey.
Sola dönmeye hazırlanın.
Onun bir silahı. Onun bir ve erime gibi öyle. Tuzun içindeki şey, suyun içine atılmış bir tuz gibi mi? Suda eriyen tuz gibi eriyerek öleceğinden bahsediyor Deccal gene hadisler. Yani bu, bu bağlamda da o su ve işte şey yapay zeka, bilgisayar vesaire gibi tar şeyde tarzda şeyler olması biraz daha makul geliyor bana. Buna karşı yani Deccal'e karşı nasıl işte mücadele edeceğiz? Yapay zekayı doğrudan şey yapmaya gerek yok burada. Deccal gelecek. Hani Deccal'in gelişini engelleyemeyiz. Bu hadislerde bir şekilde bize iletilmiş bir hakikat.
Sola dönün.
Burada Müslümanın kendini şey yapması lazım. Deccal'i tanıması lazım, bilmesi lazım ve reddetmesi lazım. Onun cennet dediği şeye atlamayıp, çünkü güzel gözükecek. Biz onu bileceğiz zaten. Kafasında kafir yazacak zaten. Kafirden gelen bir cennet vaat edilecek bize. Bunu bileceğiz. Bunu herkes bilecek. Ama hala atlayanlar olacak. Bunu yapmamamız lazım. Çünkü hadisleri biliyoruz.
Son durağa geldiniz.
Ayetleri biliyoruz. Kehf suresini biliyoruz. Ne diyor orada? Rabbinden onlara bir rahmet indi ve Rabbin onları bir mağaraya aldı diyor. İnsanlardan uzaklaştırdı diyor. İnsanlardan uzaklaşarak rahmetini alacağız biz Rabbim. Orada cehennemine atlayabilmemiz lazım. Bizim o gücü gösterebilmemiz lazım Deccal'le karşılaştığımızda.